Alkışlar.
75.
75 bin lira geldi buradan.
Evet yine el insaf diyorum. 150 bin. 150 bin yapalım.
150 bin de Mustafa Reisimiz artırıyor.
155 bin.
155 bin geldi buradan.
175.
175 bin geldi. Devam ediyoruz. Bu arada davulcuları, zurnacıları buraya davet ediyorum. Davul zurna ekibi buraya gelsin. Rica ediyorum.
185.
Kaç?
185.
185 bin lira geldi alkışlar nerede?
200.
200 geldi Ümit hocamızdan.
Evet 300 diyorum Mustafa Mollaoğlu 300.
300 bin lira geldi Mustafa reisimizden.
310 bin.
310 bin geldi buradan.
320 bin.
320 bin.
Üç- e, 350.
350 bin geldi. Devam ediyoruz.
Ben iki yıl önce babam burada gelmişti, ağa olmuştu. Onun adına katılmıştım. Ben çekiliyorum. Onun adının anılması için girmiştim. Hayırlı uğurlu olsun kazanan adaya.
Teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz ki Hicabi Yıldız amcamız vardı. Büfeciyi. Daha önceki senelerde A seçilmişti. Rahmetli olmuştu. Rahmetle anıyoruz. Alkışlarda ruhu şad olsun. Ümit hocamıza da teşekkür ediyoruz. Ayrılmayın hocam. Devam ediyoruz.
Ee, 350.
350 bin lira gelmişti zaten.
Gelmiş mi? 400.
400 bin lira geldi. Yakup Güngör'den.
Ben sayın e, reisimin e, onun A olmasını istiyorum. A- adaylıktan çekiliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Yakup hocamıza da bekleyin efendim siz de.
Ben de Sayın Mollaoğlu'nun ağa olmasını istiyorum. 490 diyorum ve çekiliyorum.
490'la çekiliyor artırdı. 2 A adayımız kaldı. Güney İnsaf Mollaoğlu.
Ya ben şimdi çok diyeceğim de bu adam Kaptanı Derya Paşa. <laughs> Kaptanı Derya Paşa'ya devrediyoruz hayırlı uğurlu olsun.
Ağam son olarak o zaman sana devroldu bu iş. İhale sende kaldı.
Evet biz de 500 diyorum ve ağalık bakalım kime kalıyor.
Ağalık sizde kaldı. Hayırlı uğurlu olsun. Ben şapkayla tesbih alayım. Sayın Kaymakamımız ve belediye başkanımızı davet ediyorum. Davulcularımız da burada mı? Çalsın davullar. Buyurun buraya gelin davulcu arkadaşlar. Yeni ağamız Mustafa Mollaoğlu oldu. Tabi bu festivalin yapılmasında Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Hilmi Güler, Fatsa Kaymakamımız Avni Kula, Sayın Belediye Başkanımız Ethem Kibar, Sayın Yalıköy Muhtarımız Mahmut Memiş, Sayın Belediye Meclis Üyemiz Hakan Ulu, Yasin Mollaoğlu, Cemil Aydın, Abdullah Aydın, Mustafa Mollaoğlu, Muhlis Aydın, Habib Mutlu, Kerim Aydın, Muhittin Yurt, Hüseyin Gerçeker, Erdem Yıldız, Uğur Ulu ve Hüseyin Gülen, Şenel Özcan'a festivale katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Alkışlar ağamıza ve festivalimize destek verenlere gelsin.